Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Battlefield5 Team Deathmatch. Yanlış. Ama bu alan lan. Kanki adamlar kötü değilim, çok kötüyüm kanki.
Ich bin getroffen, helft mir!
Vuramadım onu. Niye vuramadım onu? Hadi gel kaldır. Lan siz de olmasanız var ya nice olur alım biliyor musun? Şurada adam vardı. Silah ağır bir silah. Aldım. Şarjör değiştireceğiz. Oğlum bizim adamlarmış lan, hep ses geliyor. Lanet olası pislik. Burak 208.
Scheiße!
Şayse, Hespiye, Şinay. Öyle diyor birader. Lan yine imdadıma geldin ha.
Soldat!
Destek sınıfında bunu ne zamandır oynamıyorum. Allah değiştirmemiş. Kaç. Şurada adam var ama.
Speer gesichtet!
Ölmedi lan, düşmedi lan. Hadi! Abi. Ne çabuk geldi oraya lan öyle. Burada adam vardı birader.
Granate!
Değiştir. Hadi kaç. Adamlar ters tarafta da oldu herhalde.
Seid vorsichtig, seht ihr das?
Lan kapatma kapatma. Burada lan, burada lan. Hadi lan. 2 saatte şarjör değiştiriyor ya. Burada adam, burada.
Ich bin getroffen, helft mir!
Bizim adam gidiyor, bakar mısın? Gelsene. Heh. Yine bu adam kaldırdı beni. Adam geldi lan, çekil. Arkamı döndüm, ondan oldu. Canım çok azken can basmadım, kit basmadım. Hata benim yani. Çıtır çıtır yaktı adam bize. Şurada adam, heh, pink at. Adam burada. Pink de atabiliyorsun kanki. Ama burada bizim adamlar yok. Aa, unuttum. He?
Fazla fark yok ama.
Yok fazla fazla.
Einer ihrer Sturmsoldaten, da drüben!
Can bas, can bas, çekil. Cover alalım, cover alalım, cover alalım. Arkamızdan gelecek o. Hareket etme. Bazen tek tuşta şarjör değişmiyor. Bu yüzden diyorum yani. Kim var lan? Göremedim.
Our numbers have been halved. We must fight harder.
Fark ettim ama geç oldu. Kimsecikler yok. Ağır bir silah. Destek sınıfı ya bu. Silah da ağır. Adam geldi.
Yat. Hareket etmemem lazım. Adam geldi. Yok, bizim adammış. Adam var. Önce fark etti, önce gördü. Lan bir de gülüyor mu? Zonga.
Ich bin getroffen, helft mir!
Hemen bana değiştirek, dur bakalım. Bunu değil. Kendi. Şunu değil, bunu. Resetleyelim. Şunu yapalım. Bunu yapalım. Şunu yapalım. Bir de bunu yapalım. Tamam. Adamlar hala orada.
Granate ist in der Luft!
Baba baba nereye pusmuş? Kaç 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 kaç, şuraya gir. Çekmedik tuştan elimizi. Lan deli dana gibi kaçıyor ya.
Ich versuch's mit der Granate!
Adam var içeride. Hoppala. Tosunum. Bir tane daha adam var ama sesi alamadım arkamızda.
The fight is almost over for us.
Granate!
Size bir kanaati, oraya bir bomba. Ama KE7 nasıl düşmedi lan o?
Granate ist in der Luft! Hier, Munition!
Göremedim. Hadi. Evet. Oyunumuzun sonuna geldik Team Deathmatch'in. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Team Deathmatch ve Conquest videoları gelmeye devam edecek. Uzun zamandır Battlefield1 Conquest videosu atamıyordum. Yakın zamanda Conquest hazırlayacağım. Yani Battlefield1 hazırlayacağım.